Nasıl olursa olsun iyi bilin ki Allah'ın dostlarına ne korku ne de üzüntü vardır. Umumen onlar hakkıyla iman eden kimselerdir ve Allah'tan sakınanlardır. Sürpriz müjde dünya hayatında ve ahiret hayatında da onlar içindir. Yenilenip değişme asla olmaz. Allah'ın sözlerinde işte asıl kurtuluş budur. Üzüp mahzun etmesin sözleri, şüphesiz izzet tümüyle Allah'ındır, o işitir bilir. Ne varsa, kim varsa göklerde ve yerde bilin ki olanların tamamı Allah'ındır. Ulu Allah'tan başkasına tapanlar bile gerçekte şirk koştuklarına uymazlar. Sadece kupkuru bir zanna kapılıp tahminde bulunarak yalan söylüyorlar. Yaratmıştır o geceyi dinlenmeniz için, gündüzü de aydınlık halk etmiştir. Üzerinde düşünüp ders alan, ayetleri işiten topluluğa apaçık ibretler vardır. Nasıl da Allah evlat edindi dediler. O bundan münezzehtir, müstağnidir. Üzerinizdeki göklerde ve yerde ne varsa O'nundur, buna delil de yoktur. Siz de Allah hakkında bilip bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? Yalan isnat edip Allah'a ve iftira edenler kurtuluşa erişemez deyiver. Üzerlerine dünyada geçici değersiz menfaat aldıktan sonra bize dönerler. Nefyedip inkar etmelerinden dolayı onlara şiddetli azap tattıracağız.